Ey benim bahtiyarım, gönlümün tahtı yarim. Gönlümün taht kurmuş insan diyor. Nikahlısıdır vesairesi. Yüzünde göz izi var. Yüzünde göz izi var. Sana kim baktı yarim? Gözünde yabancı erkeklerin, o kadının nikahlısının yüzünde, nikahlı hanımının yüzünde yabancı erkeklerin gözünün izini arayan namus timsali adamlar. Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim diyen insan nerede? Hanımını götürüp de bir kuaför, Fransızca, gavurca bir kelimeyle sistemlenen kuaför salonlarında ne idüğü soyu sopu belli olmayan erkek berberlerinin önüne hanımını oturtup da boynunu boğazını mıncıklayan, her çeşit rezaleti helal gören bu erkeklere siz nasıl Müslüman diyebiliyorsunuz?